Kalanşonuzun bu halden bu hale gelmesini mi istiyorsun? O zaman sizden ricam bitkilerinize çiçek açması için soğan kürü, pirinç suyu gibi kürler vermeyi bırakın. Doğada kimse onlara kür hazırlamıyor. Kalanşom çiçek açmıyor diyorsan yalnız değilsin. Yaprakları sağlıklı, büyüyor ama aylar geçmesine rağmen tek bir çiçek bile yoksa sorun bakım değil, ışık ve zamanlama hatasıdır. Bu videoda kalanşoyu uygulamalı olarak adım adım nasıl tekrar çiçek açtırdığımı anlatacağım. Videonun sonunda kalanşonun çiçek açmamasına neden olan en büyük hatayı da öğrenmiş olacaksın. Kalanşo sukulent türünde bir bitkidir ve en önemli özelliği kısa gün bitkisi olmasıdır. Bu ne demek? Yani kalanşo çiçek açmak için uzun gündüz değil, uzun gece ister. Birçok kişi kalanşoya yeterince güneş vermediğini düşünür ama aslında asıl problem geceleri ışık almasıdır. Bir lambanın açık kalması bile kalanşonun çiçeklenmesini olumsuz etkiler. Şimdi adım adım uygulamaya geçelim. Önce gündüz ışık düzeninden başlayalım. Kalanşoyu gündüz saatlerinde aydınlık bir ortamda tutman gerekiyor. Pencere önü idealdir. Sabah ya da akşam güneşini alabilir. Bu onun için faydalıdır. Ama öğle saatlerindeki yakıcı güneşi doğrudan almasını istemiyoruz. Cam arkasında kavrulursa yaprakları zarar görür. Burada önemli olan nokta şu. Kalanşo karanlık odada durarak çiçek açmaz. Gündüz mutlaka aydınlık olacak. Şimdi gelelim işin en kritik kısmına. Çiçek açmasının asıl sırrı burada. Kalanşo çiçek açabilmek için her gece en az on iki, mümkünse on dört saat boyunca kesintisiz karanlık ister. Akşam saat yedi ya da sekizden sonra kalanşoyu karanlık bir odaya alabilirsin. Ya da tamamen ışık geçirmeyen bir kutu ile üzerine kapatabilirsin. Buradaki gibi büyük bir saksıda olabilir ama hava almasına özen gösterin. Sabah saat sekiz ya da dokuzda tekrar aydınlık ortama çıkarabilirsin. Burada çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Televizyon ışığı, masa lambası, mutfak ışığı, sokak lambası. Bunların hepsi kalanşo için gece ışığıdır ve çiçeklenmeyi engeller. Bu karanlık aydınlık düzenini en az dört, ideal olarak altı hafta boyunca hiç bozmadan uygulaman gerekiyor. Şimdi sulamaya geçelim. Kalanşonun çiçek açmamasının ikinci büyük nedeni fazla sulamadır. Kalanşo sukulenttir. Toprağı tamamen kuruyana kadar kesinlikle sulama yapmıyoruz. Parmağını toprağa sok, kuruysa suluyorsun, nemliyse bekliyorsun. Sürekli sulanan kalanşo yaprak büyütür ama çiçek açmaz. Biraz susuz kalmak kalanşoyu hayatta kalma moduna sokar ve çiçeklenmeye teşvik eder. Şimdi budamadan bahsedelim. Eğer kalanşon daha önce çiçek açtıysa ve kurumuş çiçek sapları hala üzerindeyse bunları mutlaka temizlemelisin. Eski çiçek saplarını dipten kesiyorsun. Sararmış ve zayıf yaprakları da alıyorsun. Şimdi en çok yapılan hatalardan birine geldik. Gübre. Çiçek açtırma sürecinde kalanşoya gübre verilmez. Bu çok önemli. Gübre verirsen bitki çiçek yerine yaprak üretir. Ancak tomurcuklar görünmeye başladıktan sonra ayda bir kez çiçekli bitki gübresini kullanabilirsin. Hangi gübreyi kullanacağını bilmiyorsan yorumlara gübre yaz, hemen göndereyim.
Yanlış zamanda verilen gübre tüm emeği boşa çıkarır. Şimdi en yaygın yapılan hataları kısaca özetliyorum. bir. Gece ışığı açık bırakmak. iki. Sürekli sulamak. üç. Yanlış zamanda gübre vermek. dört. Çiçekten sonra bitkiyi dinlendirmemek. Peki doğru bakımda ne zaman sonuç alırsın? Eğer her şeyi doğru yaparsan üç ya da dört hafta içinde tomurcukları görmeye başlarsın. beş ya da altı hafta sonunda ise çiçekler teker teker açar. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kalanşo inatçı bir bitki değildir. Sadece doğru sinyali bekler. Bu yöntemi uygulayıp kalanşosu çiçek açanlar mutlaka yorumlara yazsın. Soruların varsa aşağıya bırakabilirsin. Daha fazla uygulamalı bitki bakım videosu için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.